Evet hocam, ifade
Yani hocam yarama dokundunuz onun için.
İfade buyurduğunuz üzere gerçekten.
Ses geliyor mu bilmiyorum. Nasıl?
Şu an gayet iyi değil mi? Süper. Sorulara devam ediyorum. Hocamın ifade ettiği gibi üzere gerçekten temelde hedef olunan aile değil mi hocam? Yani orayı dağıtınca zaten toplum olarak da bir buhran kaçınılmaz. Şimdi Zehra Bilici Tekin hocamızın çok güzel yerinde tespiti var hocam ve soru olarak bunu size yöneltiyor. Bugün birçok insan bir çatının altında yaşıyor ama aynı sofrada dertleşmiyor. Sizce ailedeki bu sessiz yalnızlığın sebepleri neler ve nasıl birlikte güçlenebiliriz diye, yalnızlık da sizin dertlendiğiniz konulardan biri.
Bununla ilgili bu önemli bir soru gerçekten. Şu anda ilişkiler çok yüzeysel. Yani modernizm, kapital sistem her şeyi tükettiği gibi ilişkileri de tüketiyor. Hızla tüketiyor. Bu tüketme içerisinde ben biraz ailedeki sevgi kavramı üzerinde neden böyle oldu diye biraz araştırdım. Kur'an-ı Kerim'in buradaki mesajı nedir diye de onu da biraz araştırdım. Kur'an-ı Kerim aile konusuyla ilgili dört tane kavram işliyor aileyle ilgili. Bu dört kavramın üçü yani psikolojik kavram olarak, insan psikolojisiyle ilgili bir kavram olarak üçü Rum suresiyle ilgili Mekke ayetlerinde. Birisi de Nisa suresi de Medine ayette. Şimdi bunları incelediğimde ben şunu gördüm. Ya ailedeki ilişki mesela sevgiden sevgi demiyor aile ilişkisinde, meveddet diyor. Meveddet kelimesi de içinde güçlü, derin bağların olduğu sevgi. Meveddet, Vedud ismi Allah'ın. Onu şey yapıyor. İçinde derin bağların olduğu sevgi bu. İlk başta muhabbet oluyor. İlişki iyi işbirliği oluşunca meveddet oluyor. Biz ömür boyu aşk dediğimiz durum aslında. Meveddet kavramı, vedud kavramı. Bu kavrama ulaşamıyor insanlar. Çünkü ailede iyi işbirliği kuramıyorlar. Sevgi artı işbirliği birlikte olursa güven oluşuyor. Güven oluşursa da meveddet kavramı oluşuyor. Dürüstlük olmadan, sadakat olmadan olmuyor. Bağlılık oluşuyor. Dürüstlük zayıfladığı için buradaki birinci sorunun birinci cevabı ilişkilerdeki yalan arttı. Dürüstlük zayıfladı ve güven zayıfladı. Güven zayıfladığı yerde meveddet olmuyor. Yüzeysel oluyor sevgi, şartlı sevgi oluyor, çıkar odaklı sevgi oluyor. Mesela baktım ikinci Kur'an-ı Kerim'de ikinci işlenen